Bir Rizeli'nin mutfağında ne olmazsa hayatı mahvolur?
Yani lahana çorbası mutlaka olacak.
Misir ekmeği.
Mısır ekmeği olacak.
Mısır ekmeği olur.
Mısır ekmeği olacak.
Tabii. O sıcakken yoğurda bir de onu doğrayacaksınız böyle.
Kesin o yani onsuz.
Peki sabah kahvaltıya bile balıkla mı hamsiyle mi başlanıyor?
Yok.
Yok şimdi yöresel şimdi kavurma koydular şimdi Rize'de
Yok. O kadar değil.
Evet.
işte kavurma yaparlar. Sabah kahvaltıda mutlaka
Bir de o Rize'nin meşhur balları var, değil mi?
bal var. İşte kestane balı veya çiçek balı, daha çok kestane balıdır.
Tereyağı da olur.
İşte tereyağı. Mesela Rize'de işte balın içerisine hemen tereyağını atarlar.
Evet.
Geçen gittiğimde de sordum. Yani niye tereyağını balın içerisine koyuyorsunuz? Yani karışık yiyecek olan. Bu böyle yenir da.
Güzel oluyor.
Böyle böyle aynen ama
<laughs> Bu böyle yenir da.
Peki en güzel çayı kim demler? Var mıdır özel bir püf noktası çay demlemenin? Şimdi Rizeliler buradayken nasıl çay demleyeceğiz? Bize bir anlatsınlar.
Yani onun belli bir süresi var. O kıvamı beklemek gerekiyor. Yani çayı bir kere hemen demlenmez. En az böyle bir 25 dakika, bir yarım saat olması lazım.
Bir defa bakın çayın suyu iyi olacak.
Evet.
O kesin.
Yani iyi suyla olacak.
kireçsiz.
Kireçli su. Suyu kaynatacaksınız. Demlik, porselen demlik olması uygundur. Onu kullanacaksınız. Kaynayan suyu porselen demliğe dökeceksiniz. Tabii ki demlikte ısınmış olacak.
Evet.
Hafifçe. Çayı o suyun üzerine dökeceksiniz. Dökme çayı. Yani bazıları önce çayı demliğin içerisine koyar, sonra su döker. Bu değil, tersi yapılırsa daha doğru.
Evet.
Önce suyu koyacaksınız. Üzerinde çay bırakacaksınız. O demlenince işte 10-15 dakika demlenince aşağıya doğru çöker.
Aşağı inin. Evet.
İşte o çay güzel bir çaydır.
Güzel çaydır. Organik çaylarınız da var sizin, değil mi? Artık organik çayları sizden içeceğiz Rize'den.
Evet. Bu çok ilginç bir kitap. Bunu bir Amerikalı yazar yazıyor üzerinde zaten.
Evet.